Heh. Otur. Oraya çıkmaya çalışıyor şu anda. Heh. Karşındaki Ateş Bey selam ver istersen. Yani şu anda bana bakıyor. <laughs> Hadi bakalım. Bugün burada toplanmamızın sebebi iki kardeşimizin arasında Osmanlı Kan Davası acil artı verelim şimdi şu adam gitsin. Bunlar sıfır bir rolü çeviriyor arkadaşlar. Ee, bu mahalleye de gelip katılabilirsiniz. Kula kulaklığımdan niye ses geliyor? Korkutuyor, korkmuyor. Kork, bak kulaklığımdan ses geldi diye korktum. Çünkü bu kulaklığım giderse ben video çekemem. Şimdi Osman, Osmanlı'da mı kardeş? Buğra ne atıyorsun ama yere? Şunları ne? Ver şu paket sigarayı. Şunu ver hele ya. Hiç çaktım. Sigara içiyoruz oğlum. Otur. Ben ayda sekiz miyim? Ben şimdi beyaz yazamıyorum. Ha bak burada sıçtım. Ben onu yapamıyorum. Onu nasıl yapıldığını bulsam o kadar da şey oynuyorum. Sana bir cemaatte nasıl oturacağını anlatma. Nasıl oturuyor? Ha. Ateş etkilenir bence benim konuşmalardan. Çok da etkilenemeyebilir abi. Şeyini onaylayarak hoş buldum der. Buna da çakalım hoş buldum mu? Ah! Esnedim bir anda arkadaşlar, kusura bakmayın. Uykum da var. Gece saat dörtte yatıyorum. Bakın daha demin bir tane video yayın işi yaptım. Ee, hazırladım. Montaj, montaj dediğim sadece attım, videonun şeyi düşsün. Megabaytı düşsün atayım, sadece sohbet muhabbet. Arkaya müzik koyamıyorum. Telif hakkı yiyorum. Beni duyanlar lütfen telifsiz müzik atsın bana.
Şimdi bizim Cem adlı arkadaşa ne husumetim vardı da bu işi kan davasını döktüler. Şimdi arkadaşlar boğazım şişecek benim ama neden bilmiyorum. İnşallah korona olmam. Allah bütün hasta, hastalara şifa versin. Çok kötü bir şey. Ben geçenlerde de testini yaptırdım. Negatif çıktı. Çok mutlu oldum ya. Benim birkaç arkadaşım şu anda pozitif testleri. Onlar da hani çok sıkıntı yaşıyorlar. Allah bütün hastalara acil şifa ver, versin yani. Çok büyük bir sıkıntı. Evet, gelelim mevzuya. Bunlar başka bir mevzu konuşuyor. Bizle alakasız arkadaşlar. Biz sadece role ufaktan bir dahil olduk. Hem rol ortamını görün. Bunlar senaryolu falan değil bu arada. Şu an şey yaptığımı bilmiyorlar. Video çektiğimi bir Cem'e söyledim. Ha bir de şey ee, söyledim. Ee, Gürkan abiye söyledim. Bir şey olmaz dediler. Şu anda bildiğin rol yapıyorlar. Anlaşmalı rol falan değil. Yani anlaşmasız rol bile ne böyle güzel, sakin konuşabiliyoruz. Bak iki tane husumetliyi bitirmeye çalışıyoruz. Bitirmeye çalışıyorlar. Benimle alakası yok. Şimdi şunlara şöyle bir rol paslayalım. Bu arada savaş karakteri kendini güçlü göstermeye çalışıyor. Blöf mü yapıyor yoksa harbiden güçlü bir karakter mi? Çıkartır. Sahibinin telefonu. Telefonu kullanıyor. Bakın arkadaşlar, adam acil çıkması, finansal güncelleme bir çık. Çık. Adamın acil çıkması lazım. A F K izni istiyor. Herkes artıyı çakıyor. Hepimiz burada birbirimize anlayışlıyız.
Batu sana ne oldu? Dur dur. Heh, kırk sekiz. Sen dur oğlum. Lan bak telefon kulağımdan çıktı, yumruk attım diye. Şunu kapat. Geri telefonu al, kulağına tok. Heh. Animasyonlar müthiş. Kolum takılı kaldı. Heh. Şunlar şu anda bu iki arkadaşın, yani Cem'le Osman Ertekin'in e, savaşını bitiriyorlar.
Aramızdaki husumeti bitirip dost olmaya çalışabilirsiniz. Bu arada polisler çok illegal peşinde. Ha, adam peşindeyi yazamamış. Ben de çok illegal dedi zannettim. Ne yapıyorsun Cihangir? Adama mı sıkacaksın? Ne yapıyorsunuz ha? Herkes ayağa kalkıyor. Biz de kalktık. Bizim I D'miz kaç? Burada I D mevzusu dönecek. Ha, sekiz. Bu arada şöyle bir daha listeyi göstereyim kimler var. A yedi burada. P M on iki. Abim videodayım. Rol videosu. Selam verebiliriz. Bu büyük ihtimalle Hasan abi. Şöyle bir şöyle bir hızlı bir geçiş yapalım, görün. Rolü takip edelim. Clear chat. Tamam, adamlar barıştı. Ee, arkamıza bir dost daha aldık. Artık husumeti bırakıp dostluk kuralım. Aramızda ticareti arttıralım. Lan ne ticareti yapıyorsun anasını satayım sen ya. Ne ticareti yaptırıyorsun, neyi arttıracağım? Baron musun gelmiş ticaret yaptıran arttıracağım. Hop, cam çıkamadı oradan. Aynen. Ha, şey, e, animasyonlar bazen bug'a sokabiliyor arkadaşlar. Hikaye güzel kayıyor. Şu an Ateş'in şehirde büyük bir yeri var. Ee, racon kesiliyor masada. Dostluk raconu için büyük ihtimalle. Çok da fazla racon macon bilmiyorum ben. Ama kesiyoruz yani. İzlediğimiz dizilerden. Polat Alem şeyi izlemedim, Kurtlar Vadisi'ni, ama Ezel'i izledim yani. Raconu biz dayıdan biliyoruz. Kim bu saatten sonra bu cemaatteki barış düzenini bozarsa hakkını alır. La kardeş bak, koskoca teşkilatın dışarıda elli tane adam var. Hepsi mahalleye gözlüyor. Ghost R P yaptırmayın bana burada. Şaka yapıyorum tabii. Öyle bir şey yok. Ya ben blöf yapıyorum ya da harbiden çok güçlüyüm. Bunu hiç kimse bilmiyor arkadaşlar sunucuda. Sizce blöf mü yoksa gerçekten güçlü müyüm? Hı? İllegalleri birbirine kırdırtıyorum. Ben karışmıyorum. Düşman olduğum zaten ölüyor. İki düşmanı dost olsalar birbirlerini kırdırtıyorum bir şekilde.
Of. Evet, her yerim de ağrıyor. Havalar da sıcak. Terleye terleye size video çekiyorum. Bak değerimi bilin anasını satayım. Şimdi bu aranızdaki kan davasının son kanını dökeceğiz. Buyurun dışarı. Batu sendir Batu. Ba- Batu ne yapıyorsun Batu? Video, video alsaydım. Videodayım zaten abi, videodayım, gözünü seveyim. Videodayım. Hadi evden çıkayım, enter'a basayım. Çık. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda e, birliklerin dostluğunu başka bir birlik sağlıyor. Biz de onaylı hutlu, aracı bol, adamı az ama iyi Gro bölgesinin liderliğini ele almaya bugün gideceğiz. Bizim araç mı geldi? Of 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 of. Okey, yanaştır yanaştır yanaştır. Aslansın Batu, tamam. Tamamdır. Kapıyı da açtıralım şunu. Bak bak, açacak mı kapıyı? Ya Bat. Dur. T M kırk sekiz. Kapıyı aç. Aracı. Şöyle de bu arkadaşa böyle şey yapıyoruz ki rolü hani e, daha iyi anlayabilsinler de ne yapacağını. Mixing olmaz umarım. Evet, Cihangir geldi. Geliyor. Yoldadır. Nerede kaldın Azat? Siz de tekrardan hoş geldiniz. Hoş bulduk. Cihangir Bey. Şimdi aslında iki bir legal birlikle e, ufak bir konu geçeceğim ama Osman Ertekin burada konuşmak istemiyor. <clears throat> Kulağım kaşındı. Abi birazdan toplantıya katılacak. İstediğiniz bir şey var mı? Ha bak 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 bak. Adamlara bak. Abim birazdan toplantıya katılacak. İstediğiniz bir şey var mı? Bak bana sordurtuyor. Başkasına sordurtmuyor. Bunun ailesi kaç? otuz altı. O bana mı şey yaptı? Söyledi. Umarım bana söylemiştir ya. Hah, anlaşıldı Ateş Bey. Tamam. <laughs> Koruma bir şey attım, yumruk attım. Bu kan, bu koyunun kanı bu kan davasında dökülen son kandır. Koyun mu kesiyorsunuz? Ben görmedim orayı, takip edemedim. İnşallah takip etmişsinizdir. Ha koyun koyun kesiyorlar. Aga be. Bunlar harbi sıfır bir rolü yapıyor arkadaşlar bakın. Sunucuda Müslümcüsü var, sıfır bircisi var. Ben ezelcisi var. Polat Alemdarcısı var. Stretch Polat Alemdar mesela var mı? Stretch burada mı? Yaman Serzeniş. Bak lan böyle değildir. İyi. Aa, siktir. Kime sıktın lan sen? Herkes bir durdu, ne oluyor diyor şu anda. Ay ay. Önünde koyun vardır. Koyun kesiyorlar. Bütün bak mahalleye dağıt falan diyecek. Garibana falan dağıt diyecek. Heh, bak.
Şurada şöyle bir rol paslayalım. Derisini camiye bırak nedir ya? Bak adam üstünü başını değiştirmeye gitti. Rolün kaliteleri böyle. Şu biraz araçların düzeni bozuk olabilir. Bunları çok kafanızı takmayın ama dönen rol gerçekten kaliteli. Geldiniz, barıştınız. Savaş çıkaran ölür. Evet, Tatarlar burada mı? Bakayım. Evet. Hmm. Azat bak farklı bir kıyafet giydi. Takım elbise. Şimdi e, koyunu alacak. Götürüp millete dağıtacak. Bu şehre geldiğimde beyler hiçbir şeyim yoktu. dokuz bin beş yüz liralık araçla P D'ye rol paslıyordum. Şimdi baronun çıktığı nok-, baronun olduğu noktanın, e, bir kat altındayım. Şimdi herkese rol paslıyorum. Benim amacım rol paslamak. İmkanım olsa bütün herkese rol paslarım. Bakın. Ben esniyorum video çekerken de, video çok uzuyor. İki bölüme ayırırız, hiç sıkıntı değil. Şuna da do emotunu verelim. Savaş kaytansı. Heh. Bak bak bak, onu o bana şey yaptı. Heh. Yumrukta. Hop, para da geldi bankadan. Onlar ben, ben zannediyor herhalde.
Arkadaşlar bu rolü de görmüş oldunuz. Bu rolü burada bitiriyorum çünkü birazcık uzadı. Fazla uzun bölümler atmak istemiyorum. Ee, videodayım, videoda. Enter'a basamıyorum. Heh. Arkadaşlar böyle daha güzel roller gelecek. Aksiyonlu, çatışmalı, oradan oraya buradan buraya. Aha kimin telefonu çalıyor? Batuhan Ateş'in. Hayda. Evet arkadaşlar. Burada videoyu kesiyorum, sonlandırıyorum. Diğer bölümde e, Grove'a gideceğiz. E, Grove'u ele geçirmek için racon keseceğiz. E, muhtemelen raconu kabul edeceklerdir. Yuvarlak mahalleye sür dedik. Tekrardan devam edecek ama bu farklı başka bir bölüm olarak geçecek. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.